İşte burası bizim çiftlik evi. <laughs>
Vay be. Ya çiftlik eviniz buysa asıl eviniz nasıldır acaba?
Şey, o da bunun gibi bir ev işte. <laughs>
Maşallah. Bu ne ya? Kamyon gibi.
Sarp'ın arabası. Kendisi Rüyam'ın nişanlısı olur da.
Kilometrede kaç para yakıyor bu acaba? Çok yakıyordur ha. Bedava verseler almam ben bunu. Sırf benzinle bitse iyi. Bunun taşıt pulu var, trafik sigortası var. Bunun var ya yıllık vergisi benim araba kadardır ha. Ama güzel arabaymış.
Dur! Kaldır ellerini, kaldır!
Dur, dur kaldırdım ellerimi. Ee, sakın ateş etmeyin, her şeyi açıklayabilirim. Biricik gelme sakın, Biricik gelme.
Kıpraşma vururum vallahi.
Ya Şükrü Efendi Allah aşkına indir şu silahı ya. Nurhan benim arkadaşım.
Arkadaşın olduğunu nereden bileceğim Biricik Hanım alnında Biricik Hanım'ın arkadaşı diye yazmıyor ki. Tedbirli olmamız lazım. Ortalık hırsız kaynıyor ya.
Tamam evet doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun ama kaldır şunu ya, şeytan doldurur. Hadi sen işine bak hadi. Hadi gel hayatım gel. Korkma bir şey yok gel.
Bu adam hiç gözüm tutmaz, hiç. Yani vallahi yalnız görsem hırsız diye alnının çatından vururum. Hele şunun arabasına bak Allah aşkına. İnsan şöyle arabaya binmeye utanır be. Vallahi ben şahsen utandım yani. Cikletten çıkma gibi. Lan benim oğlan oyuncak diye almam vallahi. Ana lan bir de utanmadan alarm taktırmış. Kaç la? Kaç.
Tüfekle evin içinde dolaşılmaz ki kardeşim.
Doğru söylüyorsun hayatım.
Aa, bu, bu ne ya? Aa, alarm. Aksi ya. Benim, benim arabanın alarmı çalıyor hayatım. Bir dakika dur. Hadi gel. Dur o. Pili zayıflamış herhalde, çekmiyor buradan. Sen, hayatım sen geç, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam tamam çabuk ol ama.
Ha geliyorum geliyorum.
Ay Allah'ım. Merhaba, biz geldik.
Aa, hoş geldin kızım.
Hoş geldin canım. Damat nerede?
Ee, arabanın alarmını kapatmaya gitti.
Ha.
Ya sussana be. Ötecek zamanı buldun ha. Ben senin dilinden anlarım. Ha. Nerede bir aksilik var beni bulur zaten.
Serpil, damat deme, daha adamı tanımadık ki.
Ee, babacığım sen de şimdiden ağzını alıştırsan iyi edersin. Nurhan'ı görünce eminim sen de çok seveceksin.
Niye?
Nurhan mı?
Ayol Nurhan kız ismi.
Araba araba değil ki. O? Yok artık. Yok, bugünümü buldun. Bugünümü buldun. Bütün aksilikler geliyor beni buluyor. Ne yapacağım şimdi? Abicim böyle girilmez ki eve.
Ya ne pis bir şeymiş bu, sessiz geçmiyor. Böyle olmaz, bunu yıkamak lazım da nerede yıkayacağım bunu ben? Oğlum Nurhan, şansın yaver gitmeye başladı.
İsmiyle ilgili ne kadar gereksiz espri yapacaksanız o gelmeden hepsini yapıp bitirin isterseniz. Ha?
Ama olur mu canım şimdi yani o yokken de tadı çıkmaz ki değil mi? <laughs>
Neyse neyse Biricik üzülme. Adı Ayşe de olabilirdi. <laughs> Aa canım üzülüyor. Ay, çocuk üzülüyor. Yok.
Aşkım belki de böyle kız gibi yumuşak bir insandır ya. <laughs>
Nurhan benim bu zamana kadar gördüğüm en iyi erkek.
Ay.
Kibirsiz, alçak gönüllü, <laughs> iyi kalpli. Öyle. <laughs>
Ay canım.
Ayakkabılarla havuza girilir. Ne mi? Efendim? Yok, yok artık. Bu, bu, bu kadar da fazla ama. Gören oldu mu acaba? Ne yapıyorum? Saklan Nurhan.
Şimdi bak kızım Biricik, bu e, hemen acele etmeyin. Evlilik işleri ciddi meselelerdir. Önce bir adamı tanıyalım. Daha doğrusu birbirinizi bir iyice tanıyın.
Babacığım, ben Nurhan'ı gayet iyi tanıyorum.
Olsun. Bu işler aceleye gelmez.
E, tanıyorum diyor çocuk. Hem seviyormuş da.
E, bakalım oğlan bunu seveyim mi?
Seviyor mu?
Sevmek ne kelime. Bana resmen aşık.
Merhabalar efendim.
Oo, bu çocuk hakikaten aşık. Hem de sırılsıklam.
Islak çocuk.
Burhan.
Serpil, bu uşağı hiç gözüm tutmadı, suratında boyla salak bir ifade var.
Hayatım niye öyle söylüyorsun tanımadan etmeden? Ay lütfen direnme yani büyük resme teslim ol.
Ne yani? Bu soytarıya kendi evimizde esir mi olacak?
Kemal'im çalıştık bunları. Akış, enerji. Ne demek istediğimi biliyorsun.
Sen de benim ne demek istediğimi anladın. E Şükrü bile o havuza düşmedi ya. Adam düz yolda giderken niye havuza düşsün?
Ama babacığım Allah'tan yüzme biliyormuş çocuk.
Ya.
Ha.
Efendim hepinizden hakikaten çok özür dilerim. Hay kaza bu geliyorum demiyor ki işte. Hayır aslına bakarsanız çok dikkatliyimdir ama işte oldu mu oluyor yani.
Gel delikanlı gel. Senin üzerine doğru dürüst bir şeyler verelim.
Aslında bence böyle iyiydi ama böyle pembe pembe.
Sarp. Ayıp oluyor ama. Anne ya.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.